Evet, muhteşem orduyu sizin için yeniden getirdik arkadaşlar. Yalnız farklı karakterler de var burada. Gördüğünüz gibi Daredevil'larımız var arkadaşlar. Evet, bugün örümcek adamla kanka yaptık bunları. Hemen örümcek adamları dönelim şöyle. Abicim bin tane örümcek adam, bin tane Daredevil. Tipe bak ya, tipe gel. Kostümü de güzelmiş he. Aynı Deadpool'un şeyi gibi, çakması gibi arkadaşlar, değil mi? Deadpool çakması gibi. Karşısında gördüğünüz gibi Yeşil Dev, Hulk'lar ve Colossus'lar var arkadaşlar. Bu da Deadpool'un kankası Demir Adam. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlar kısmına yorum yazmayı, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ve karşılaşmayı başlatıyorum. Birbirlerine çok yakınlar ama yapacak bir şey yok. Collosus bakalım Örümcek Adam'la e, Daredevil'da Yeşil Dev Hulk'la buluştu arkadaşlar. Yalnız e, Daredevil'larımız kağıt parçası gibi uçuyor. Biz öbür tarafa gidelim. Şöyle bir bakalım en azından Collosus. Oy, olaya bak. Yeşil Dev Hulk'larımız da arkadaşlar oraya, oraya girdi. Örümcek adamların arasına. Ama bakalım örümcek adam mı Collosus mu arkadaşlar? Yorumlar kısmına bekliyorum. Hangi süper kahraman kazanır? Örümcek adam mı? E, Der, Örümcek Adam Daredevil versus Yeşil Dev Hulk ve Colossus'a karşı arkadaşlar. Bakalım tahminleri kimler yapabilecek? Bu arada örümcek adamlar ortaya almaya çalışıyor. O yanıklar. Şöyle iler, ilerleyelim şöyle bakalım yeşil devler ne yaptı? Oo, Daredevil'lar çok güçlü. Daredevil'lar uçuyor arkadaşlar, geri gelebiliyor bak. He, ikiden sonra geldiği zaman, yani iki kere uçtuktan sonra e, Daredevil'lar gelemiyor arkadaşlar, bayılıyorlar. Bu Daredevil'lar nereye koşuyor? Heh, burada. Evet, şu anda üç tane yeşil dev, dört tane devi ortaya aldılar sayılır. Yani tam ortaya almış sayılmaz aslında ama idare eder. Haydi bakalım. Vallahi çok pis dalıyorlar Daredevil'lar. Örümcek adamlar olsa şu anda dayanamazdı. Şimdi şuraya geçelim. Arada bir tane örümcek adam gördüm. Ee, evet, örümcek adam gördüğünüz gibi hemen uçuyor. Çok basit e, bayılıyor. Daredevil'ları yeşil tavuklar temizlemeye devam ediyorken arkadaşlar biz de öbür tarafa gidelim. Burada çünkü e, o Colossus'lar ortaya Daredevil'ları almaya başladılar. Evet, Colossus'lar e, ekipten ayrılmış durumda. Yani e, kalabalığın olduğu buradan ayrılmış durumda. Bu da sıkıntı demek ki Örümcek Adam ve Daredevil için. Evet, şurada bakalım neler oluyor. Örümcek Adam arkadan vuruyor derken Dare şey e, Collosus geldi arkadaşlar. İki tane Collosus bir tane Örümcek Adam'a arkadan dalıyor. Yani sen tut e, Colossus'un birini arkadan dal, iki tane de Collosus gelsin sana dalsın. Bu işler böyle aga. Yapacak bir şey yok. İki kişiye dalarsan işte böyle ağzını burnunu hoşaf ederler. Ee, bir bakalım arkadaşlar yerlere. Evet, yerlerde gördüğünüz gibi örümcek adamlar da var ama Colossus'lar da var. Colossus'larımız Baygın şu anda. Perte çıkmışlar. Yeşil dev Hulk'lar ortalığı yakıp kasırıyor, kasıp kavuruyor derken şöyle bir izleyelim. Şurayı bir izleyelim bakalım. Ya burası çok şey oldu be. Bak burası olmadı ama şu taraflara bir gidelim bakalım. Oy, şu an şu anda yeşil dev Hulk'lar arkadaşlar ona bölündü herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane takım olmuşlar. Ve Colossus altı, yedi, sekiz takım oldular. Abi resmen var ya, çok pis dalmaya başladılar. Colossus'lar da arkadaşlar şu anda bir, iki takım. İkiye bölünmüş durumdalar. Arada yeşil devler de var tabi. Yeşil devler de kaynadığı için bakalım ee, süper kahramanlarımız mı kazanacak? Bence örümcek adamlar kazanacak. Birazdan güçlerine de bakacağız. Hangi karakter çok güçlüyse artık bir sonraki oyunda onu daha başka karakterlerle kapıştırırız arkadaşlar. Ama yorumlar kısmına hangi karakterleri istediğinizi yazmayı unutmayın, tamam mı? Oo, şeyler, demir adamlarımız, yani e, Colossus'larımız çok pis doluyor. Hmm, güzel. Örümcek adamlar da geri vites yapmıyor. Evet, bizim Spider'lerde geri vites yok arkadaşlar. R yok. Yani R'yi unutun. Bu, bu ne yapıyor burada? Ulan Collosus sen ne yapıyorsun burada? Vay arkadaş. Sen burada ne yapıyorsun sen? Oha, yeşil devler geldi. Oy. İnanılmaz yeşil devlerimiz geldi arkadaşlar. Oradaki timlerin işini bitirmiş herhalde. Evet, ileriden gördüğünüz gibi dört tane daha yeşil dev geliyor buraya doğru. Ee, ve onun arkasında da iki üç tane daha dev var. Onlar da buraya gelmeye çalışıyor. Bakalım örümcek adamlar neler yapacak. Evet, Collosus tek tek V S atıyor arkadaşlar. Aha, olmadı. Bir tane daha Collosus geldi. Ardından hemen örümcek adam ne yapıyorsun dedi. Benim kankamı bitiremezsin dedi. Evet, örümcek adamlar bir anda çoğalmaya başladı. Birbirine destek atmaya başladı. Derken arkalarında yeşil dev Hulk tekmelemeye başladı. Abi yeşil dev araya girdiği zaman ne oluyor? Çok pis dalıyorlar. Çok pis dalmaya başladılar. Hadi bakayım. Hayırlı işler. Ha, bu arada arkadaşlar açıklama kısmına bir kan-, e, kanal linki bırakacağım. Nisa Bebek kanalı. O kanalda beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, tamam mı? Açıklama kısmına ya da yorumlara da sabitleyebilirim. Nisa Bebek kanalı, yani Nisa Bebek yazınca direkt karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Oy, şurası şimdi çok heyecanlı arkadaşlar. Bak, heyecan dorukta burada abi. Bu yeşil devi devirirler mi sizce? Yok abi, yok. Yeşil dev geleni savuşturuyor, gideni savuşturuyor. Bakın tekmeleyerek. Oy, yeşil devin arkadaşları geldi ama gerek kalmadı. Bir tane yeşil dev beş altı tane örümcek adamın içinden geçmeyi başardı. Bu arada gidelim örümcek adamların ve e, Colossus'ların güçlerine bir bakalım, çarpıştıralım. Şu anda arkadaşlar hmm, şöyle örümcek adamın gücüne bakıyorum. Örümcek adamın e, orijinal gücü otuz binmiş. Yani dayak yemeden <laughs> önceki hali otuz bin.
Ee, yeşil dev Hulk'larımızın gücüne bakalım. yüz elli bin. Ee, peki Colossus'ların gücüne bakarsak yüz bin mi? Abi yüz bin gücü var bunların, bu ne böyle? Yani şu anda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şeye bakmadık, Daredevil'ların gücüne bakmadık. Bu arada Daredevil görebiliyor musunuz? Ortada Daredevil kalmamış arkadaşlar. Bu arada evet, Daredevil'lar erken emekli olmuş oyundan. Vallahi çok pis dalmışlar. Eğer hayatta olan... Oy, örümcek adammış. Bana doğru uçuyordu Daredevil sandım. Şöyle bir gideceğim hızlıca. Abi bir tane Daredevil arıyorum, yok mu ya aranızda? Belki araya karışmıştır bir tane Daredevil. Bakıyorum. Hayır abi, hayır ya. Daredevil yok arkadaşlar. Oy, şuna bakın. Evet, hava karardı oyunda. Oy, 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 iki tane örümcek adam kalmıştı ama perte perte çıktı. Bu da dayanamadı örümcek adamlar bu <laughs> yeşil devlere ve Colossus'lara. Bu arada yeşil dev Hulk'ların boyu Colossus'tan daha büyükmüş. Ben aynı boylardadır diye tahmin ediyordum ama vallahi giden örümcek adamın işini bitiriyorlar arkadaşlar bak. Dört tane örümcek adam daha geldi. Saniyesinde abi, saniyesinde örümcek adamların içinden geçmeye başarıyorlar. Şöyle bir gideceğim. Oy örümcek adamlar, kaçın kaçın. Vallahi bunlar sizi çiğ çiğ yiyecek arkadaş. Evet. Vurduklarını daha gönderiyorlar. Şurada yeşil devimiz var. Bir tane yeşil deve karşı üç dört tane örümcek adam da saldırıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Ee, örümcek adamlar başarılı. Oy, yok artık. Örümcek adam tek attı. İşte bu. Örümcek adamı sinirlendirirseniz böyle tek atar. Ardına da kağıt parçası gibi uçar. Evet, gördüğünüz gibi uçurtma gibi uçuyorlar. Aha, örümcek adam geri kalkamadı. Vallahi helal olsun. Örümcek adam geldi gördüğünüz gibi biraz önce. Tek attı resmen. Abi uzaklaşın, kaçın, gidin buradan örümcek adamlar. Evet, buradaki örümcek adamlar bayılmak üzere. Son bir tane mi kaldı yoksa örümcek adam? Yok abi, daha vardır ya, daha vardır. Evet, bu örümcek adamı da düşerse bayılır ve kalkamaz. Ve arkadaşlar oyunu Collosus ve e, Yeşil Hulk kazandı. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. E, açıklama kısmına da ekleyeceğim. Kanal linkine tıklayın, tamam mı arkadaşlar? Nisa Bebek kanalı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben de şöyle bir uzayayım bakayım. Arada e, Collosus şeyi bulabilecek miyiz? Daredevil yok galiba. Bulamadık gerçi ama. Vay be.